Sayın YouTube merhaba. Bugün sizlere Genshin'e yeni yıl ödülü olarak gelecek iki sistemden ve özelliklerinden bahsedeceğim. Yeni desem de ilk olarak bahsedeceğim standart karakter seçme geçen sene de gelmişti. Her sene gelecek. Bu sene Mizuki de eklendi listeye. Seneye yeni bir karakter eklenirse o da eklenecek standarta. Diğeri ise ekranda gördüğünüz listedeki karakterlerden dört tanesinin bedava takım yıldızının almamızı sağlayacak bir sistem. Detaylarından videonun ilerleyen vakitlerinde bahsedeceğim. Hangi karakterin C biri daha çok işe yarar diye. Videoda kendi düşüncelerimi anlatacağım. Fakat bunların hiçbiri sizin istediğinizden daha önemli değil. Bir karakterin takım yıldızını veya direkt elinizde yoksa o karakteri almaktan çekinmeyin. Hiçbir YouTuber'ın söylediği sizin istediğinizden daha değerli değil. Ben de dahil olmak üzere. Neyi seviyorsanız onu alın. Mesela ben kimseye Dehya almasını önermem ama ben Dehya alacağım. Çünkü C beş şu an ve C altı yapacağım. Neyse, öncelikle standart karakter seçme kısmından bahsedelim. Bu kısımda herhangi bir limitleme yok. Ekranda gördüğünüz karakterlerden herhangi bir tanesini seçebiliyorsunuz. Elinizde varsa takım yıldızı geliyor. Yani normal Wish'te çıkarmışsınız gibi herhangi bir ekstra gereksinimi yok. Standart karakter seçimini üçe böleceğim. Yani üç farklı kişinin gözünden anlatacağım. Birincisi oyuna yeni başlayan birinin gözünden. Bence en mantıklısı seçenek öncelikle çok istediği, hoşuna giden bir karakter varsa onu almak olmalı. Çünkü bu karakterlerin hepsi totalde kötü. Onu unutmamak lazım. Ama en fazla işe yarayan diye bakacak olursak, özellikle Furina'nın oyunun en çok kullanılan karakteri olduğunu da göze alırsak Jean en iyi seçenek olacak. Bilmiyorsanız Jean bir healer, yani takımın canını dolduruyor ve tek ulti skill'i ile neredeyse takımın hepsinin bütün canını doldurabildiği için iyi bir seçenek. Bir diğer seçenek de Mona. Özellikle Skirk gibi karakterlerin takımlarında yer bulabiliyor. Ama dediğim gibi bunların hepsi değişebilir. İkincisi ise oyunu bir süredir oynayan, oyunda bilgisi olan arkadaşlara, birçok konsol olan bazı karakterleri olanlara. Özellikle takım kurulumuza göre işinize yarayacak bir şey almak tabii ki en çok işinize yarayacak şey. Dehya C sıfır C bir gibi karakterler, Kinich gibi karakterlerin yanında güzel alan dışı ateş uygulaması yapıyor. Veya gene Mona C sıfır C bir de güzel buff veriyor özellikle Skirk gibi karakterlere. Buna sizin takım kurulumunuz karar verecek. Tabii ki Jean'iniz yoksa Jean'i kesinlikle almanızı öneririm. Çünkü Furina'nın çok işine yarıyor ve Furina oyunun en çok kullanılan karakteri. Üçüncüsü ise benim gibi oyunu çıktığı zamandan beri oynayan veya oyuna para veren, oturma organının kılları beyazlamış veteranlar. Çoğunuzda bazı karakterler C beş C altı olmuştur ve bu standart karakterlerden çok çok daha iyi karakterleriniz vardır. Yapabileceğiniz en güzel şey en yüksek takım yıldızı olan karakteri almak ve Masterless Fortuna'ya çevirip işte bu yüz level'a kasma itemini almaya çalışmak olacaktır. Çünkü böyle insanların en çok işine yarayacak şey bu Masterless Fortuna itemi olacak. Belki bazı karakterleri yüz level'a kasabiliriz böylece. Kısa bir ek bilgi vermek de gerekirse Jean C dört, Tighnari C altı bunlar hala günümüzde takımlarda yer bulabilen karakterler. Ama öyle çok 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 güçlü değil fakat hala bazı kısımlarda kullanılabiliyor. Ben dediğim gibi kendi sevdiğim için C altı Dehya alacağım çünkü C beşte, ama siz ne istiyorsanız onu alabilirsiniz. Benim önerilerim bu şekilde. Şimdi geldik hepinizin beklediği kısma, bedava takım yıldızı olayına.
Videoyu küçük bir reklam arasıyla bölüyorum ama Genshin Impact'te oynayan herkesin bunu bilmesi lazım arkadaşlar.
Biliyorsunuz bizim uzun süredir sponsorumuz olan Loot Bar yeni bir indirim sistemiyle geldi. Her page, yani her güncellemede bir tane indirim hakkınız oluyor ve bu indirim arkadaşlar gördüğünüz gibi çok büyük bir indirim. Yani yüz dolarlık paketi arkadaşlar yetmiş iki dolara alabiliyorsunuz. Yani gerçekten doksan dokuz dolarlık paketi bir kereye mahsus da olsa böyle yetmiş iki dolara, yetmiş üç dolara alabiliyor olmak inanılmaz büyük indirim. Zaten biliyorsunuz normalde Loot Bar'da güzel indirimler oluyor. seksen dolara işte veya atıyorum yüz altmış yedi dolara bütün paketleri alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün paketleri alıyorsunuz ve oyun içinde daha önceden almadıysanız iki x bonusları, yani double reward'ları da veriyor. Mesela işte daha önceden almadıysanız altı bin dört yüz seksen yanında altı bin dört yüz seksen de veriyor. Gene aynısı bunun için de geçerli. Burada mesela altı bin dört yüz seksen artı bin altı yüz yazıyor ama bu öyle değil. Eğer ki daha önceden almadıysanız dediğim gibi Genshin'in içinden falan filan altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen geliyor. Yani iki x bonus da geliyor ve sa-, alışveriş yapmak çok kolay. Buradan sadece U I D'nizi yazıyorsunuz. Server'ınızı seçiyorsunuz. PlayStation'da oynuyor musunuz veya konsolda oynuyor musunuz onu seçiyorsunuz. Mobilde oynuyorsanız bir şey seçmenize gerek yok. Veya bilgisayarda direkt satın alıyorsunuz ve rahatlıkla alıyorsunuz arkadaşlar. Direkt oyunun içine herhangi bir şifre falan girmeden sadece U I D'nizi vererek alışveriş yapmış oluyorsunuz. Yani biz uzun süredir, bayağı bir yılı aşkın süredir burada, burayla bir sponsorluk anlaşmamız var ve gördüğünüz gibi hani herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şunu söyleyeyim arkadaşlar, Welkin Moon bile alacak olsanız, yani şu yeni ayın lütfunu bile alacak olsanız buradan almanızı öneririm. Çünkü hani beş dolara vermek yerine dört dolara alıyorsunuz. Çok büyük indirim ama şu indirim paketi arkadaşlar cidden bir kere alınıyor her page. Şu anda beş nokta altı var. Mesela Skirk beş nokta yedide gelecek. İşte beş nokta yedide Skirk'e almak istiyorsanız iki kere alabilirsiniz. Yani bir kere beş nokta altı, bir kere beş nokta yedide gibi büyük indiriminiz olacaktır. Şunlar arkadaşlar almanızı pek önermem. Yani size abi tavsiyesi olsun. Bunları almanızı önermem çünkü bu sizin alacağınız hani işte garanti yüz seksen beş verecek kadar primogem veriyor. Direkt karakter vermiyor. Her türlü avantajlı olan budur. Bunu aldıktan sonra da şunu almaya devam edebilirsiniz yani. Ama size tavsiyem oyunlara çok para harcamayın. Ama harcayacaksanız da bu tip indirimli siteleri kullanmanızı öneririm. Benim de önerim tabii ki Loot Bar. Neden diyeceksiniz? En indirimli bu yani yetmiş iki dolara, yetmiş üç dolara falan yüz dolarlık paket alıyorsunuz. Gayet indirimli. Videoya devam edelim. Reklam izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Öncelikle şunu söyleyeyim, bu çok limitli bir sistem. Sadece ekranda gördüğünüz karakterleri takım yıldızı seçebiliyorsunuz. Yani gidip Neuvillette C bir alayım, C iki alayım olmuyor. Yılda dört tane takım yıldızı seçme hakkınız var ve karakterinin elinizde olması lazım. En kötü yanı ise karakterlerden tekrar tekrar kons alamıyorsunuz. Yani C sıfır Ayakan var, gideyim C dört yapayım olmuyor maalesef. C sıfır ise o yıl maksimum C bir yapabiliyorsunuz. Elinizde olmayan karakteri de alamıyorsunuz maalesef. Genel olarak işe yarayan C birlerden ve çok iyi C ikilerden bahsedeceğim. Bir karakterden bahsetmediysem ya onun C bir C ikisi genel olarak kötüdür ya da bütün constellation'ları kötüdür olarak düşünebilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Burada C bir veya C iki dedim diye Bu karakterleri normal wishleyeyim de işte C bir C iki yapayım sonradan demenize gerek yok. Burada karakterlerin neredeyse hepsi günümüz standartlarına göre çerçöp karakterler. Hiçbirini almanıza gerek yok. Elinizde varsa bedavaya değerlendirebilmeniz için bir öneri. Gidip wish'le C bir yapayım da sonra bu sistemden C iki yapayım demeyin ya da bu sistemde C iki yapayım, C bir yapayım da sonradan wishleyip C iki yapayım demeyin. Çünkü bu sistemin asıl amacı size bedava C bir verip sonradan C ikiyi parayla satmak. Adım adım bahsedelim. Klee genel olarak kötü bir karakter ama C iki savunma kırdığı için kullanılıyor. Günümüzde D P S olarak çok eskidi, kullanılmaz ama bu C ikisi arada kullanılıyor. Ama dediğim gibi C bir ise bunu alın, yoksa C sıfır ise bunu almaya çalışmayın. Tartaglia aynı şekilde günümüze göre aşırı eski. C bir skill'inin bekleme süresini azaltsa da hala çok problemli bir karakter ve günümüze göre aşırı güçsüz kalıyor. Ganyu C bir, elinizde Ganyu varsa ve oynanışını seviyorsanız ortalama bir C bir diyebilirim. Çok iyi değil, çok da kötü değil. Xiao C birde üç kere skill atmayı sağladığı için enerji sorununu bayağı çözüyor. O yüzden Xiao seviyorsanız alınır ama Xiao genel olarak güçlü bir karakter değil. Ama oynuyorsanız C bir sizi çok rahatlatacaktır. Hu Tao C bir genel olarak bu listedeki en iyi C birlerden, yüklü saldırı yani charge attack yaparken stamina harcamıyor. Karakterin oynanışını insani hale getiriyor. Hu Tao C bir olmadan oynamak baya kötü ama C bir ile biraz daha oynanır hale geliyor. Gameplay'iniz iyi ise D P S'inizi bayağı arttırıyor diyebilirim. Ama Mavuika, Arlecchino gibi karakterler varken bu Hu Tao C altı olsa bile iş yapmaz maalesef. Ama Hu Tao seviyorsanız C birini kesinlikle kaçırmayın. Eula oyunun en az kullanılan karakterlerinden biri. Bütün konsları kötü diyebilirim. Ha, gelip benim C altı Eula'm işte birkaç milyon demeniz vuruyor demenize gerek yok. Aynısını C sıfır veya C iki Mavuika'da yapıyor. Yani öyle ben on milyon vurdum diye sinirlenmenize gerek yok arkadaşlar. İsteyin veya istemeyin, Eula oyunun en az oynanan karakterlerinden biri. Bayağı da kötü bir karakter bu arada. Fiziksel unutuldu çünkü. Umarım Varka gibi bir karakter fiziksel gelirse Eula'yı tekrar mezarından çıkartabiliriz. Ayaka C sıfır ve C birde çok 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 düşmüş olsa da C ikide aşırı fazla buz uyguladığı için ulti ile hala iş yapabiliyor. Ama dediğim gibi C sıfır ise işte C bir alayım sonra C iki yaparım falan filan demeyin. Bir şekilde elinize C bir geçtiyse daha önceden yanlışlıkla veya işte tek konuda iki tane falan çıktıysa bu şekilde C iki alınır. Yoimiya bu listedeki günümüze göre en çerçöp karakterlerden diyebilirim yani. Çok hızlı eskidi Yoimiya. Hani inanılmaz derecede hızlı eskidi. Bayağı kötü bir karakter, kusura bakmayın. Itto ben ne kadar sevsem de C altı hariç oynayabilecek bir karakter değil. Shenhe C biri bence bu listedeki en işlevsel şey. Hani Hu Tao C birini övdüm ama işlevsellik olarak bakıyor olacak olursak takıma genel katkısı açısından Shenhe C bir çok işe yarıyor. Skill'ini iki kere atmanızı sağlıyor. Yani hem normal versiyonunu hem basılı tutma versiyonunu kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bir versiyonu ultiyi bufflıyor, bir versiyonu normal atağı bufflıyor. Böylelikle iki buff'ı da alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Ayaka için söylediğim şeyler Yae Miko için de geçerli.
C sıfırda ortalama, C birde gene ortalama, C ikisi iyi ama dediğim gibi hani C sıfır ise C bir alayım, C ikiyi sonra alırım para verip iş verip diye şey yapmayın, kesine değmez yani. Yae Miko diğer elektrik D P S'lerin günümüzdeki çok altında. Aynı şekilde elektrik supportlarının da. Ayato ise uzaklaşın cidden, hani bayağı kötü bir karakter yani, yapacak bir şey yok. Ben ne kadar gameplay'ini eğlenceli görsem de bayağı bayağı kötü bir karakter yani. Oyunun en iyi elementi olan su elementindeki hani en kötü karakterlerden biri featured karakterler arasında. Son olarak standartlar var. Eğer ki yukarıda saydıklarımdan hiçbiri işinize yaramıyorsa C altı bir karakterinize kons alıp gene Masterless Fortuna'dan kasıp işte doksandan yüze çıkarma itemini almaya uğraşabilirsiniz. Böylelikle yani daha çok işinize yarar. Bildiğiniz gibi doksandan yüze çıkartmak için üç tane Masterless Fortuna lazım. doksandan doksan beşe bir tane, doksan beşten yüze iki tane istiyor. Yani totalde üç tane Masterless Fortuna istiyor. Bu şekilde daha fazla Masterless Fortune'a ulaşmaya çalışabilirsiniz. İşte bu şekilde nasıl hızlı ama işlevsel olarak fikirlerimi paylaştım. Umarım hoşunuza gidip işinize yaramıştır arkadaşlar. Bunların eski karakterler olduğunu unutmayın. O yüzden çok beklentiniz olmasın. Aynı eskilikte olup da işe yarayan Yelan, Kazuha gibi karakterleri koymamışlar listeye. Çünkü onları satarak para kazanacaklar. Bunları ise C bir verip C iki satmaya çalışarak para kazanacaklar. Yani MiHoYo için win-win taktiği. Siz de aklınızda kullanırsanız kendi işinize yarayan şekilde sizin için de win-win olur arkadaşlar. Bu tip tuzaklara düşmeyin. Size teşekkür ediyorum. Bu tip videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Ne tip videolar istiyorsanız yorumlara onları da yazabilirsiniz. Bu videodaki düşüncelerimi yorumlarda çok sorulduğu için paylaştım. Dediğim gibi benim söylediklerim beni kapsar. Benim düşüncemi önemseyenleri kapsar. yüzde yüz doğru değildir. yüzde yüz yanlış değildir. Sadece bir fikirdir. Sizin de fikirlerinize eklenti olur. Siz kendi fikirlerinizi yaratarak kendi istediğiniz karakterleri alıp sonuçta oyunu kendiniz oynuyorsunuz. Siz aldığınızda ben oynamayacağım yani veya başka bir YouTuber oynamayacak. O yüzden dediğim gibi YouTuber'ların fikirlerini çok önemsemeyin. İzleyin, geçin. İzleyin, eğlencenizi alın, bilginizi alın, geçin. Yine de beni seven arkadaşları, beni izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Beni göremiyor diye üzülüyorsanız arkadaşlar, şöyle bir şey. Şu an Japonya'dayım. Bir süredir Japonya'dayım. Bir süre daha Japonya'da olacağım. Büyük ihtimalle altı sıfırı da Japonya'da geçireceğiz. altı nokta birde falan filan düzgün setup kurmaya başlarım burada. altı nokta bire kadar <laughs> büyük ihtimalle beni göremeyeceksiniz. Eğer ki görmek istiyorsanız Japon Tozu diye bir kanalımız var. Orada haftada iki üç tane vlog atıyoruz. Japonya'da geziyoruz. Yerel lezzetler, sokak lezzetleri, tapınaklar, figürler, oyuncaklar, anime dükkanları falan filan bunları gezerek videolar çekiyoruz eşimle beraber. Bir şey, bu şekilde bizi görmek istiyorsanız Japon Tozu kanalımızı izleyebilirsiniz. Eğer ki bu videoyu da altı sıfır çıkmadan önce izliyorsanız da altı sıfırın çıktığı gün, çıktığı saatte yani Türkiye saatine göre sabah altıda yayında olacağız ve on iki saatlik bir sıkıntı olmazsa yayın yapmaya çalışacağım. Böylelikle altı sıfırı size en böyle doğal şekilde göstermeye çalışacağım. Benim için öğlen on iki olacak bu arada Japonya'da olduğum için ama sizin için Türkiye'de sabah altı olacak saat farkından dolayı. Eğer ki izlemek istiyorsanız da Kick'ten ve YouTube'dan ortak yayın olacak. Hangisinden izlemek istiyorsanız oradan izleyebilirsiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.